Herkese merhabalar. Mosa Bilişim YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü eğitimimde sizlere borç alacak ve virman dekontlarının ne işe yaradığını ve nasıl kullanıldığını anlatmaya çalışacağım. Vakit geçirmeden hemen e, dersimize başlayalım arkadaşlar. Öncelikle yine e, bu işlemler için, yani her zaman söylediğim gibi parasal işlemler finans yönetiminin altında arkadaşlar. Açıyoruz. Daha sonra evraklar bölümü ve dekont bölümü. Burayı açtığınızda zaten karşınıza ilk sırada borç dekontu, cari borç dekontu, alacak dekontu, cari alacak dekontu gelecek ve hemen altında virmanlar kısmını göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi burada ya bu borç dekontu nedir? Cari borç dekontu nedir dediğinizi duyar gibi. Aslında birbirlerinden hiçbir farkı yok. Borç dekontu genel anlamda hem cari hem diğer kartlarla alakalı işlemleri yapabileceğiniz bir alandır. Cari borç dekontunda ise hangi cari olduğunu direkt evrağın başında seçiyorsunuz arkadaşlar. Aradaki tek fark bu. Yani aynı görevi görüyor ama buraya cari borç dekontu diye bir alan yapmış mikro. Ben hemen borç dekontuyla başlayayım arkadaşlar işleme. Tabi daha önce hemen bunu sağ tuş hızlı erişim çubuğuna ekleyelim. Eğitimlerimizin nasıl gittiğini takip edebilmeniz açısından. Borç dekontunu çalıştırıyorum. Evrak seri sıra numaraları artık alıştınız arkadaşlar. İster mikronun vermiş olduğu standartları, isterseniz de sizin şirketinizde uygulamış olduğunuz seri sıra numaralarını takip edebilirsiniz. Bakın burada hesap cinsi kısmında hangi hesaplarda borç dekontu kullanacaksınız? Bunları yapabilirsiniz. Zaten ağırlıkta bu cari hesapta olur. Peki bu borç dekontunu neden kullanırız arkadaşlar? Bizim kullanmış olduğunuz muhasebe programındaki evrakların haricinde, yani alış faturası ya da satış faturası haricinde firmaya bir borç ya da alacak meblağa girebilmeniz için bu dekontları uyguluyorsunuz. Mesela firma sizin adınıza e, bir banka masrafı ödemiştir ya da farklı masraflar yapmıştır. E, bunun bir faturası olmadığı için bir şekilde o carinin bakiyesine borç ya da alacak olarak kaydetmeniz gerekiyor. Bunun için bu evrakları kullanıyoruz arkadaşlar. Borç dekontuna geldim. Cari hesabıma geldim. Hemen örnek veriyorum. Buradan düşük meblağlı bir tanesini seçelim. Mosa bilişimi seçtik. Devam ediyorum. Neden buna borç dekontu düzenliyorum arkadaşlar? Ben örnek veriyorum. Mosa bilişim, şöyle hemen büyük harfle yapalım. Mosa bilişim adına ödenen yemek bedeli.
Yani bu bir masraf yapmışım ama bu masrafı kendi şirketim için değil, benim çalıştığım müşterim olan bir firma için yapmışım. E bunun bir belgesi yok doğal olarak. Geliyorum arkadaşlar meblağa ne kadar? iki yüz elli T L. Hemen karşı hesap diyorum ki peki diyor ki bu iki yüz elli T L karşılığında hangi hesabın çalışmasını istiyorsunuz? Hemen masraf hesabımı seçiyorum. Bakın burada birden çok hesap var. Hani direkt kasadan çıkmış olarak da gösterebilirsiniz bunu. Kasadan düşmüş olarak gösterebiliriz. Yani ne yapacak? Mosa Bilişim'in hesabını iki yüz elli T L bakiye yükseltecek. Yani bizim firmamıza borçlandıracak. Kasamızdan da iki yüz elli T L bir para çıkışı olacak. İster kasa olarak kullanabilirsiniz. Bunu mali müşavirleriniz daha iyi şekilde anlatacaktır sizlere. Ya da bir masraf hesabı üstünden toplayabiliriz. Ben masraf üstünden gidiyorum arkadaşlar. Hemen F on tuşuma basıp karşı hesabımı seçiyorum. Diyorum ki yakıt gideri. Proje bazlı bir gider olabilir. Bu sorumluluk merkezi bazlı bir gider olabilir. Bunları zaten herhangi bir şey varsa bunu seçebilirsiniz arkadaşlar. Evrağımı kaydettiğimde Mosa Bilişim hesabına iki yüz elli T L borçlandıracak. Yani Mosa Bilişim bana beş yüz T L borcu varsa yedi yüz elliye çıkacak. Benim de masraf hesabımdan iki yüz elli T L eksiye düşmüş olacak. Yani iki yüz elli T L eksi dediğim masrafım eklenmiş olacak bu ayki harcamalarıma. Evet, kaydedebilirsin diyorum. Ve işlemi bitiriyorum. Hemen cari borç dekontuna geçiyorum arkadaşlar. Bakın tek fark bunda cariyi yukarıda seçiyorum. Başka herhangi bir fark yok. Açıklama burada. Meblağa giriyorsunuz. Carini, daha doğrusu karşı hesabı seçiyorsunuz ne olduğunu. Tek fark bu arkadaşlar. Kaydettiğinizde direkt olarak cariyi borçlandırmış olacaksınız. Ama biz ne yaptık? Diğer borç dekontunda hızlı şekilde bunu halledebiliyoruz. Alacak dekontunu hızlı geçeceğim arkadaşlar. Çünkü bu da borç dekontunun tam tersi. Yani geldim tahsilat tarafında yapamadığımız işlemlerin firmalar adına alacak hanesine kaydedilmesi. Örnek veriyorum. Ee, biraz önce ne yapmıştık? Ben bir firma adına masraf ödemiştim. Bu da tam tersi arkadaşlar, alacak. Firma gitti, bir vergi dairesine gitti. Herhangi bir şey oldu. Orada bir pul masrafı bedeli ödedi. E, bunu bana belgeleyemediği için, çünkü kendi cebinden ödedi. Dedik sen benim hesabıma alacak yazabilirsin. Onu buradan yapıyoruz. Yani borçla alacak arasındaki hiçbir fark yok arkadaşlar. Ters işlem dışında. O yüzden hani borç dekontunu öğrendiğiniz için alacak dekontunu sadece hani ne işe yaradığını anlatmak istedim size. Çünkü birebir işlemler aynı, bastığınız enter tuşu aynı, bütün seçenekleriniz aynı arkadaşlar.
Hemen alt tarafta virmanlar kısmı var. Burayı açıyorum. Bakın virmanları açtığım zaman arkadaşlar görüyorsunuz. Bu arada hemen alacak dekontunu unutmadan hızlı erişimi alayım. Genel amaçlı virman dekontumuz var. Cari hesaplar arası virman dekontu, bankalar arası virman dekontu, kasalar arası, kur farkı vesaire birçok virman dekontunu burada göreceksiniz. Benim size tavsiyem genel amaçlıyı kullanmanız yeterli. Çünkü zaten buradaki seçeneklerin hepsi genel amaçlının içinde mevcut arkadaşlar. Hemen açıyoruz. Aslında bu genel amaçlının da borç ya da alacak dekontundan tek farkı burada seçmiş olduğunuz, yani bir hesaptan diğer hesaba devir işlemi. Burada e, satırda işte üst satırı borç seçip hangisini alacak seçeceksek aynı evran içinde yapabiliyoruz. Diğerinde yapamıyorduk arkadaşlar. Virmanın aslında en büyük avantajı bu. Geliyorum. Borçlu hesabımı seçiyorum. Diyorum ki cari hesap olabilir bu, bakın arkadaşlar. Cari hesap. Banka olabilir. Görüyorsunuz burada banka. Hizmet hesabı. İki tane hizmetten hizmete gelir ve elde ettiğimiz hizmetler arasında virman dekontu yapabiliriz. Kasa. Bakın burada kasalar arası vardı. Masraf. Muhasebe hesapları arasında ön muhasebeye bağladıysanız hesapları. İşte personeller arası virman yapabilirsiniz. Demirbaş arası virmanlarımız olabilir gibi burada birçok seçenek var. Ben hemen cari hesap üstünden gideceğim arkadaşlar. Hesap koduna geliyorum. Hesabımı seçiyorum. Diyorum ki Yabin Market'te bin yedi yüz T L borç varmış. Buna işte buraya ilgili notlarınızı yazabilirsiniz açıklama kısmına. Buna iki yüz elli T L daha ekleyeceğim. Kimin borcunu ekleyeceğim? Hemen onu seçiyorum. Diyorum ki Yabin Market'in hesabına iki yüz elli T L yaz. Mali müşavir hesabından da iki yüz elli T L mi düş. Veya burada iki yüz elli de yazabilirsiniz ya da F dört tuşuna basarsanız üst satırı kopyalar arkadaşlar. Diyelim ki devam ediyorsunuz. Aynı satırdan bir daha yapmak istediniz virman dekontunun içinde. F iki tuşuna basarsanız tekrarlanacak satır karşınıza gelir. Ben birinci satır, yani şuradaki borç yazan kısmı kopyalamak istiyorum. Bir yazıp F ikiye bastığım zaman gördüğünüz gibi arkadaşlar otomatikmen bana birinci satırı kopyaladı. Hemen alt satıra gelip F iki deyip ikinci satırı da kopyala dediğimde arkadaşlar gördüğünüz gibi kopyalamayı da yaptı. Yani bu kısa yolları ara ara anlatıyorum bazı eğitimlerimde, işinize yarayacağını düşündüğüm için. Satır silme neydi arkadaşlar? Hatırlarsınız. Hatırlayanlar yapıyordur hemen. Alt Q tuşuyla satırımı siliyorum.
Bunları girmiş oldum arkadaşlar. Bunun dışında eğer yine devam edeceğiniz borç alacak ilişkisi kurduracağınız, yani virmanlayacağınız hesaplarınız varsa aynı evrağın içine devam edebilirsiniz ki e, veya ayrı ayrı yapabilirsiniz. Bu tamamen sizin seçiminiz arkadaşlar. Bugünlük eğitimi burada sonlandırıyorum. Umarım size faydalı bir eğitim olmuştur. Videolarımdan hızlı şekilde haberdar olmak için kanalıma abone olup zil simgesini tıklarsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.